Evet. Arkadaşlar merhaba. Merhaba, daha kimse gelmedi herhalde. Sen çek. Benim telefonumu versene orada.
Al canım.
Hı. Bir pazar günündeyiz. Televizyonda kızımın programı. Değil mi kuzum? İşte evimizin hali bu şekilde. Ne olsun ki başka, ne olsun ki, nasıl yapabiliriz ki? Kızımızın dediği oluyor. Televizyonda onun dediği açılıyor. Ev hali onun istediği gibi. Bu arada hanım limonata yapmış.
Hmm.
Az önce çocuğun tadına baktı ama.
Bir kez daha bakabilir.
Bakalım. Gel kızım. Kızım. Ham ham ham. Ham ham ham. Kızım. Kızım. Yapma.
Oho! <laughs>
Yapma. Arkadaşlar bugün pazar.
Ses kız.
Bir yere çıkmadık, evdeyiz.
İyi pazarlar. Suskun Yüksel.
Bugün bir yere çıkmadık. Zaten dışarıda ne olduysa bugün Adana'da aşırı derecede bir fırtına var. Ve biz evimize kapandık bugün.
Evet.
Siz ne yapıyorsunuz bilmiyorum ama Adana'da
Hayır. Güney takar mısın tacını? Sinirlendiriyor.
ne gerek var kızım? İlle astrolist gibi çıkaracaksın kızımızı ya. Ev hali dedik.
Alış. Ev halimiz de bizim.
Ev halimiz böyle mi bizim ev halimiz?
<laughs> Hayır.
Kalsın kızım, annen emir verdi.
Hayır. Kulaklar içine.
Kulaklar içine mi?
Evet.
Niye?
Kepçe gibi duruyor. <laughs>
Bebek o, kepçe dursun, ne olacak? Hoşuna gitmiyor ki, baksana.
Su dandini dandini dastana. <laughs>
Arkadaşlar emekleme videomuzu izlemişsinizdir.
Evet, çok mutluyuz.
Kızım emeklemeye başladı. Dün akşamdan beri bıraktığımız yerden kayboluyor yani. Direkt başka odalara, başka yerlere, özellikle parke bölüme gidiyor kızımız. Oyuncaklarının peşinde. Değil mi kızım? Az kaldı yürümeye.
Kuzum bir evimizin halini göster arkadaşlara.
Gösteremiyorum.
Ne halde olduğunu.
<laughs> Ben çok hastayım ama. Bakın.
Hayır, sen hastalığın değil ki çocuğum.
Orada mama şeyi duruyor. <laughs>
Çocuğumun pazar günkü aktivite yeri burası. Evimizin salonu.
Yelekler orada atılmış. Arkadaşlar normalde hiç böyle olmazdı. Ben çok hastayım.
Tabi tabi tabi. Kesin öyledir. Değil mi kızım?
Evet, Adana çok sıcak bir yer. Suskun Yüksel. Gerçekten. Ama bugün fırtına var.
Bugün dışarıda aşırı güneşli ama çok aşırı derecede rüzgar var, fırtına var.
Ama artık
Dışarı çıkmadık bugün.
siz nerede oturuyorsunuz bu arada?
Bugün evimize kapandık. Kızımın da hoşuna gitti. Aslında ben bugün sabah kızımı parka götürmeyi düşünüyordum. Bu canlı yayını da parktan yaparız diyordum ama olmadı maalesef.
O bant takılacak, o bant.
Kızım istemiyor. Kendisi yoluyor, çıkartıyor.
Sen farkında olmadan takarsan takar.
Hayır, niye canım, çocuk fark etmeyecek mi?
<laughs>
Fark ediyor işte.
Beni sinirlendirmeyin.
Şimdi kızımızın uykusu geldi. Saat akşam 5 mi oldu? 4 mü oldu?
Şu an 4.30.
Bu saatlerde yatması gerekiyor. Aksiliği o yüzden. Değil mi kızım? Uyuyacak mısın? Sen uyu da azıcık ben maç yapayım ya.
<laughs> Evet, maç yapamıyor çünkü. <laughs> Sürekli bu açık.
Çok seviyor bunu, çok seviyor. Orada ayıcıklar falan konuşuyor ya. Değil mi kızım? Bir bunu seviyor. Bir de Kukuli'yi seviyor. Bir saatlik bir videosu var, onu açıyoruz.
Kukuli pasaklı, biz de babamıza benzetiyoruz. Babamız da biraz pasaklı çünkü.
Nerem pasaklı benim? Nerem pasaklı?
Tabii ki işten gelince bütün kıyafetlerini fırlatıyorsun.
Tamam işte o. Ben pis bir iş yaptığım için, amelelik yaptığım için öyleyim ben.
<laughs>
El yapımı limonata hanım yapmış.
Evet, çok güzel.
Göbeğimden bellidir zaten.
<laughs> Klasik Adanalı.
Sürekli bana bir şeyler yedirme çabasında. Değil mi kızım?
İstanbul.
Değil mi kızım? Hadi kızım. Bir de yürümeye başlayalım hadi.
İstanbul soğuktur ya şimdi ama Adana sıcak yani.
İstanbul çekilir mi ya? Şimdi orada Adana gibi bir yer varken.
Bence de bu taraflara gelin, her şey ucuz.
Aa canım yine pahalı da.
<laughs> Çok rüzgarlıymış bak orası da.
Mevsim olarak hava şartları olarak ya İstanbul öyle yüksek tabii.
Ama burası da çok kötü ya. Ya resmen ağaçlar sökülecek gibi vallahi bugün.
Balkanlardan gelen soğuk hava cephesiyle şeyiyle.
Eve tıkıldık kaldık.
Bir göstersene dışarıyı.
Merhaba Emirov Şeymur. Şeymur.
Şeymiş. Dışarıyı göstersene bir rüzgarı.
Bebeğiniz 2 aylık mı? Suskun Yüksel'in bebekleri 2 aylıkmış. Kız mı erkek mi? Ay, çok tatlıdır.
Dışarıyı gösteriyorum.
Gerçi rüzgar azaldı herhalde biraz.
Biraz azalmış güneş.
Ne demeye çalışıyorsun yani, dışarı mı çıkalım?
Hayır, <laughs> valla. Ben fazla kıpırdamayayım, bağlantı zayıflıyor. Tıkpıdık ama sıcaktan da islik olmuş sanki, hafif kızar.
Bunun da pili azalmış çocuğun, hiç hareket edemiyor.
Ya şey o bebeklerde doğduktan sonra 1-2 ay içerisinde her bebekte oluyormuş o sivilce isilik tarzında. Yüzünde değil mi? Bizde de olmuştu. Yüzünde böyle isilik gibi dökmüştü. Yani sıcaktan deniliyor ama bazı doktorlar da diyor ki her yeni doğan bebekte görülen şeylerden bir tanesiymiş onlar da. Çok normal karşılıyorlarmış yani. O yüzden korkmayın. Herkes de oluyor yani. Hiçbir şey yapmayın. Hiçbir krem falan sürmenizi tavsiye etmiyoruz yani. Bazı şeyler şey bazı doktorlar anne sütüyle pamuğunuzu, hani pamuğunu anne sütü sıkıp yüzünü silebilirsiniz diye önerilerde bulunuyorlar. O da çok faydalı olabiliyor.
Şimdi çocuğum uyuduktan sonra bir yemek telaşına düşeceğiz değil mi?
Yo.
Acıktık çünkü.
<laughs>
Sen acıkmamış olabilirsin ama ben acıktım, acıkmaya yaklaşıyorum yani.
Allah'ım sana geliyorum. Az önce kızıma mama yaptım. Onu yedirdim. Şimdi bir babası bir kızı, bir babası bir kızı. Ben ama çok hastayım, yatmak istiyorum.
Hastalık hastalık da bir yere kadar karnımızın doyması lazım yani.
Tamam, sen limonatayı iç. <laughs> Biraz sana bastırır. Uyuyunca geçiyor, uyanınca.
Limonata yeter mi diyorsun?
Aa evet, bizim de öyle oluyordu. <laughs> Uyuyunca geçiyordu, uyanınca tekrar çıkıyordu. Ama sonra geçiyor ya. Çok şey yapmayın. Çok da irdelemeyin. Biz de böyle her şeyi irdeliyorduk ama şu an düşünüyorum ne kadar boşmuş.
İsilik mi?
Hmm. Hatırlıyor musun? Bizde de böyle çıkıyordu, geri gidiyordu, çıkıyordu, geri gidiyordu.
Ya her şey çıkıyor, her şey. Her şey çıkıyor, sonra düzeliyor, geçiyor. Çocuk işte büyüyor bir şekilde.
Ay eşiniz çalışıyor mu? Vallahi Allah kolaylık versin. İlk çocuk olunca evet. <laughs> Aynen öyle. Bizim ilk çocuk olduğu için bizim de aynı şekilde. Saçma sapan şeyleri kafamızı takıyoruz.
Oy kuzum, gözlerini ovalıyor.
Sonra aradan aylar geçiyor. Sonra diyorum ki niye o kadar çok şey olmuşum? <laughs> Kafama takmışım.
Büyütecek bir şey yok yani. Büyüyor işte çocuk. Bir şekilde.
Kızım. Kızım. Şu bantını takmak istiyorum. Tutar mısın kamerayı? Şöyle.
Kızım ille süsleneceksin.
Evet, biz süslüyüz.
İlle süsleneceksin yani. Sen onu takarken ben limonatayı döktüm ya.
<laughs> Nereye döktün?
İşte bu.
Canım benim, canın sağ olsun.
Tabii.
<laughs>
Şimdi canlı yayın bitince artık lafları dinle.
Canlı yayın bitene kadar o halının içine işler o limonata, neyse.
Neyse kızım pasaklısın ya, bir şey olmaz ya. Geçer.
Pasak olan ben değilim, sensin.
Ben miyim pasaklı?
Ben yetişemeyen biriyim. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede?
Şimdi son rakamlarımız neydi bizim? 1017 miydi? 1016 mıydı?
1016 abonemiz oldu.
1016 İyiymiş. Ama daha yükselmemiz lazım ya. Bence az. Değil mi kızım? Senin daha popüler olman lazım.
Evet, çok geçmiş olsun yani şu an ilk defa duyuyorum o dediğiniz rahatsızlığı. Yani geçmiş olsun inşallah, dualarımız sizinle tabii ki. Allah kolaylık versin. Gerçekten çok zormuş çocuk sahibi olmak. Bir yani yetiştirmek o kadar zormuş ki. Eskiler nasıl yapıyordu bilmiyorum yani.
Şu çocuğun arabasını verir misin? Kızım alma çocuğun ayağını ağzına ya. Yapma şöyle.
Allah Allah. Kız mıydı erkek miydi sizin çocuğunuz? Amin. Yani Allah'tan çözümü var ya gerçekten sorununuzun. Kız ay çok tatlı. Bir de şey böyle hani bazen de siz dediniz ya idrar deliği falan hani. Bazı kız çocuklarında da böyle vajinal yapışıklık oluyormuş.
Tamam kızım.
Biz de onu ilk defa duyduk. Yani neler neler duyuyoruz. Sürekli böyle oraları ayırmak gerekiyormuş. Ayırmadığınız zaman yapışıklık meydana geliyormuş. Hiç öyle bir şey duydunuz mu? Ben ilk defa duyuyorum.
O yüzden hani kız çocuklarına daha dikkatli olmak gerekiyormuş. Bizim de böyle bir şey başımıza gelmişti.
Ben balkona çıkıyorum.
<coughs> Nereye? <laughs> Kaçtı. Kızım gördün mü? Gördün mü? Baban gitti. Bizi bıraktı. Evet, kız çocukları gerçekten çok zor. <laughs> Baba kaçtı. Şeyden dolayı herhalde. Çeneden bıkmış olabilir. Bizden bıkmış olabilir. Ay ne zevk alıyorlar sigaradan. Anlamıyorum yani. Kızım görüyor musun? Evet, bizim de uykumuz geldi. Hadi yatağa geçelim. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler diliyoruz. Hoşça kalın.